Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte netflix oynatılamıyor hatası nedir ve bu hata nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Bu durum genellikle cihazınızın Netflix hizmetine erişimini engelleyen bir ağ bağlantı sorununa veya içeriğin kendisiyle ilgili bir sorun olduğunu işaret eder. İçerik kaldırılmış olabilir, ülkenizde engellenmiş olabilir vesaire ya da internetinizde bir kısıtlama olabilir. İnternet servis sağlayıcınızla görüşebilirsiniz. Bu hata mesajı bazen bir içerik yükleme ekranı yüzde yirmi beşe kadar ilerleyip donduğunda da çıkabilir. Sizin yapabileceksiniz Netflix uygulamasına oturumu kapatın, yeniden giriş yapın. Netflix uygulamasını silebilir, Netflix'in verilerini temizleyebilir ya da cihazınızı kapatıp yeniden açabilirsiniz. Sonra düzelme olmazsa Netflix'in support birimiyle görüşebilir, iletişime geçebilir ve bu hata hakkında yardım talebinde bulunabilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Netflix oynatılamıyor hatası hakkında detaylı bilgi vermiş olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.